Aşağısını da şu hale getirdim. Önce bir şöyle güzel yeşillikleri göstereyim size. Aşağısını da şu hale getirdim. Şurada taşlar çıktı toprağın altından. Buraya herhalde yağmurda daha rahat yürümek için yol yapmışlar. Böyle bir de burada devamı var. Sanırım bir tane daha şurada çıkacak. Daha henüz çıkmadı. Şurada çıkması lazım. Yani yarıya yakın bir bölümünü sanırım bugün bitirmiş olacağım buranın. Taşların altına, buradaki taşların altına bir kalas koydum ki daha fazla batmasınlar. Birkaç sene idare eder o kalas onları. Şöyle güzel bir şey oluyor aslında. Tabii bu yaptığım tarafları da biraz üstünde dolaşarak şey yaptım ama buralar bayağı bitmeye yakın hale geldi. Ekime yakın hale geldi. Ben yine işime döneyim. Hadi görüşürüz.